Meclis Komisyonu fahiş fiyat konusunu görüşmek üzere bir, bir araya gelmişti. Fahiş fiyat artışı ve stokçuluk cezalarının artırılmasını da içeren kanun teklifi komisyonda kabul edildi. Fahiş fiyat artışı ve stokçuluk haksız kazanca, fiyat artışına ve piyasadaki rekabetin bozulmasına neden oluyor. Hal böyle olunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuyu görüşmek üzere komisyon toplandı.
Açık oylamanın sonuçlarını okuyor.
Fahiş fiyat artışının etkin denetlenmesi ve tespit edildiğinde uygulanacak cezaların caydırıcı oranda arttırılması gündemdeydi. Bu kapsamda marketlerde satılan ürünlerin ambalajları üzerine tavsiye fiyatlarının yazılması da gündeme alındı. Fahiş fiyat artışı ve stokçuluk cezalarının arttırılmasını kapsayan Türk Ticaret Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu.
Ret on beş, çekimser bir. Boş.
Kanun teklifi Meclis Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nda kabul edildi. Öte yandan AK Parti'nin hazırladığı yirmi üç maddelik kanun teklifiyle Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklik yapılması öngörülüyor.